Ya bak bunlar da önemli değil. Gülcan'la biz daha yeni tanıştık. Eğer bu arkadaşlığımız ileride duygusal bir ilişkiye dönerse o zaman bunlar da hallolur. Hem bakarsın belki bu aramızdaki çocukça düşmanlık da yok olur ha.
Ondan emin değilim. Şimdilik bu olanlardan kimseye bahsetmeyeceğim. Ama eğer Gülcan'ı üzecek bir şey yaparsan Güney'den bile önce ben hallederim seni ona göre.
Merak etme. Öyle bir şey olmayacak.
Abicim bak, uyanık olacaksın. Her şeyi fark edeceksin. Oradan bir geçiyor, buradan şu yaptı, şuradan şu geçti. Hep fark... Ne oluyor? He? Bana bakın gözüm üstünde.
Aha. Ne yaptın Fırki?
Ne yapalım oğlum? Yolumuza bir taş çıkmıştı. Başarıyla kenara attık.
Ne? Ne? Furkiş'im senin yoluna taş mı çıktı? Ya ben kurban olurum o taşlara ya, kurban olurum. Oğlum okulda taşın ne işi var? Söyleyelim Esma Sultan Hanım'a, atsın bu çakıl taşlarını, çakmak taşlarını.
Ee, yeter lan yeter. Sus artık sus. O çakmak taşları senin beyninde. İnşallah onlar böyle birbirine sürtüp kıvılcım yakar da senin o saman beynin alev alır.
Neyse beyler. O değil de bu ezik yedilinin en çok neyi hoşuma gidiyor biliyor musunuz?
Neyinden hoşlanıyorsun Furki? Allah aşkına söyle, ne olur söyle. Allah aşkına söyle. Ya da dur dur. Neyinden hoşlanıyorsun abi? Ha? Ya ben söyleyeceğim, bırak ben söyleyeyim. Allah aşkına söyleyeceğim. Ya iyi kalpliler, hayırseverler, alçak gönüllüler ve de cesurlar. Ya bu beş özellik bir grupta olabilir mi? Patlıcan, acaba biz de bu gruba mı geçsek?
Lan salak! Ondan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim iki ajitasyon yapınca hemen sazan gibi oltaya gelmeleri.
Ne oldu, ne diyor Furkan?
Hiç. Kimya defterimi istedi. Ben de olmaz dedim. Dersten not tutsun.
Öyle hemen ümidi kesmeseydi. Belki dün mahalleye geldiğinizde arabasında düşürmüşsündür defterini.
Ne demek o şimdi?
Ne demek istediğimi çok iyi anladın. Ne işin var senin o lavuğun arabasında?
Ben... Ya ben sana niye hesap veriyorum ki? Canım kimin arabasına binmek isterse binerim. İlla efeleneceksen git kız arkadaşına efelen. Yüzlerce kere ezberlettiğin gibi biz sadece arkadaşız. Şimdi söyleyecek başka bir şeyin yoksa...
Yok. Söyleyecek başka bir şey yok arkadaşım.
Güle güle arkadaşım.
Of, of Gülcan ya, beni ne durumlara sokuyorsun?
Anlıyorum sizi Veli Bey.
Hayır, biz elimizden geleni yaptık Hasan Bey. Özel anaokullarında, özel bakıcılarla büyüdü bu çocuklar. Yaşam koçumuz sağ olsun. Doğumundan kırk yaşına kadar her şeylerini tasarladı. İnanmazsınız otuz yaşında kaç kilo olacağını bile biliyorum. Ama bilmediğim okulda, derslerinde niye başarısız? Çocuk sürekli depresyon halinde. Bunun okulla ilgili olmadığını söyleyin bana. Hayır diyebilir misiniz?
Sorununuzla hemen ilgileneceğim.
Hayır, bu sorunu çözelim lütfen. Çocuk sürekli benim başımda. Gönül rahatlığıyla seyahat etmek istiyorum. Biraz anlayışlı olun lütfen canım.
Anlıyorum.
Allah Allah, niye açılmıyor bu kapı?
Ben yardım ederim Songül Hanım.
Hasan Paşa?
Buyurun.
Kusura bakmayın, sizden izinsiz oldu ama
Hiç önemli değil Songül Hanım. Hatta teşekkür ederim. Şimdiye kadar hiç kimse bana böylesine düşünceli, böylesine güzel bir jestte bulunmamıştı.
biraz düşüncesizlik ettim. Ama cebinizden düşünce o anahtar birden böyle bir hoşluk yapmak istedim. Belki bana gücendiniz ama
Gücenirdim. Doğru. Ama yapılan yardım olunca
sizin bana çok iyiliğiniz dokundu Hasan Paşa.
dokunduysa ne güzel. Kahve?
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sonra görüşürüz. Ben yine arada bir...
Uğrayın. Ben de size bir anahtar yaptırırım.
Peki, hayırlı günler.
Eyvallah.
Ya Güney, böyle bir yere gelmek zorunda değildik. Ya ne bileyim daha hani sıcak samimi bir yere de gidebilirdik.
Merak etme. Masada orço, menüde ıstakoz olmadığı sürece sıkıntı yok. İdare ederim.
Onu kastetmedim.
Biliyorum. Sen yine de rahat ol, tamam mı? Lütfen.
Ki menüde ıstakoz var. Allah'tan orça yok. Neyse, ucu ucuna yeter herhalde. Evet evet idare ederim.
Efendim?
Ee, yemekler çok güzelmiş diyorum da acaba ne yesem diye düşünüyordum. Ben...
Karar verdiniz mi efendim?
Ee, sen karar verdin mi?
Yok daha bakıyorum. Sen söyle ondan.
Tamam. Ben biftek istiyorum acı soslu olandan.
Bifteğiniz nasıl pişsin?
Vallahi mangal varsa olur. Yoksa ocakta tavada o da olur yani.
Hayır. Az pişmiş, çok pişmiş.
Ha, öyle diyorsun. Normal.
Medium.
Evet, medium.
Siz hanımefendi?
Ee, ben bir tane Akdeniz salatası istiyorum.
İyi. Ana yemek olarak?
Yok, sadece Akdeniz salatası.
Neden canım? Yemek yeseydin.
Ya şimdi ağır gelir. İyi böyle. Diyetteyim ya.
Diyet mi? Bu diyetin adı nedir? Sevgilim hesabı ödeyemez fazla yüklenmeyin falan diyeti mi ha?
O ne demek şimdi ya?
Hayır, bugün öğlen hamburger yediğini gördüm de pek diyet yapar gibi durmuyor.
Ya canım o öğle yemeğiydi yani.
Neyse arkadaşım, sen benim siparişimi iptal et. Sevgilim hesabı ödeyemeyeceğime kanaat getirdi.
Güney nere? Güney. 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 Ya Güney lütfen çocukluk yapma. Bin şu arabaya hadi.
Sağ ol Elçin. Ben biraz yürümek istiyorum. Hem zayıflamış olurum. Malum sevgilim diyet yapıyorken kendimi salmak istemem.
Ya Güney. Güney.
Alo kız, büyük haber. Allah gör de inanma.
Alo, ne oldu kız Arife?
Sana ne? Ne olduysa oldu anacığım. Çatla da patla. Söylemeyeceğim sana ne olduğunu.
Ay sen söylemeden duramazsın nasılsa. Yakında konu komşudan öğrenirim. Esas patlayan da senin içinde patladı. Bunu da böyle bil. İnsan irisi ne olacak?
Şimdi gidip bütün mahalledeki komşulara anlatacağım. Sen de meraktan geber. Oh oh.
Ay, anlatmazsan adisin kız.
Ay, ay ne oldu acaba? Bak şimdi çok pis merak ettim. Kaşıntı bastı beni. Allah. Ne oldu ki?
Aa, Hasan Paşam.
Kim geldi kızım?
Kızım mı?
Yetişin komşular, yetişin! Yetişin! Şadiye! Şadiye! Aç kapıyı! Ay çatlayacağım. Şadiye! Ah.
Ay kız ne var, ödümü kopardın ha.
Şadiye anacığım, birini anlatmazsam çatlayacağım. Hasan Paşa geldi mahalleye.
Ay kızcığım artık ocakta yemeğim var. Hiç uğraşamam senin boş dedikodularınla.
Kız dinle azıcık. Vallahi boş muhabbet değil. Oluyor galiba bu iş.
Hadi güzelim hadi.
Aa! Ay ben ne yapacağım şimdi? Aa! Aa! Nemrullah teyze, senin kulaklar nasıl oldu?
Kim?
Oldu anacığım. Ay ağız tadıyla iki çift dedikodu yapamadım. Kimseye anlatmazsam çatlarım ben. Salça gelmiş midir acaba eve? Ay Songül'ü evlendiriyoruz. Kimseciklere bir şey diyemiyorum. Of!
Yan yana görüyordum sık sık. Öbür çocuklardan sanıyordum.
Utandı, söyleyemedi.
Ya anne.
Kızım, hiç insan annesinden utanır mı?
Yok hocam utandığımdan değil. Ya o okulda okuyan çocukların hiçbiri normal değil. Bana kızıp annemle uğraşsınlar istemedim.
Esma Hanım biliyor mu?
Allah korusun. Sadece pis yedili.
Etti sekiz.
Anlamadım.
E, ben de bildiğime göre etti pis sekizde. E tabii beni aranıza kabul ederseniz.
Hele bir etmesinler.
Aa, hanımefendiye bak, kendine Müslüman.
Çok beklersin anacığım, çok. Kendi yemeğini de kendin koy bir zahmet. Bundan sonra böyle. Sen git başkalarıyla dedikodu yap. Ne oldu? Rahatladın mı? Anlattın mı dedikodunu başkalarına?
Ay, Hasan Paşa'nın elinde poşetlerle Songül'ü ziyarete geldiğini bir türlü söyleyemedim kimseye. Bu Nemrut'la da konuşmuyorum.
Anam bu dümbelek huzursuz. Kesin dedikodusu içinde patladı.
Ay evet, kimseye söyleyemedim.
Ee, ablanın kıymetini bileceksin işte.
Sen sanki kardeşinin kıymetini çok bildin de.
Kız, çok mu alındın sen bu kilo olayına?
E alındım tabii. Sen olsan sanki alınmaz mısın?
Kız özür dilerim kız. Ay da bellim benim. Hadi affet de barışalım.
Affettim gitti kız.
Ay vallahi mı kız?
Ay ayol unuttum bile. Oh, oh, çok özlemişim. Bak dinle dinle. Hasan Paşa'yı gördüm. Elinde torbalarla Songül'e doğru gidiyordu.
Ha, desene kız Songül'ün kısmeti kapısına kadar geldi dayandı.
Oh, yaptım dedikodumu, rahatladım. Oh, oh.
Kız Arife, senle alay ettim yani.
He.
Ay söylediklerimde sonuna kadar haklıydım.
Bak yine yaptın aynı şeyi. Ölene kadar konuşmayacağım kız seninle.
Kız şaka yaptım kız. Ay da bellim benim, kıyamam ben çocuğu yerim.
Yapma, yapma.
Yerim, yerim, yapma.
Paşa amma büyüttün sen de ha. Kız sen zor durumda kalma diye öyle demiş sonuçta.
İyi de kardeşim bozuluyor insan. Param olmasa öyle bir mekana götürür müyüm ben? Söylerim açık açık. Üstüne öyle bir şeyler yapınca da işte sinirlendim kalktım. Ya mesela sen diyelim ki Dilkopat'ta çıkıyorsun kardeşim, tamam mı? Aldın kızı yemeğe götürdün ve üzerinde böyle şeyler yaptı. Bozulmaz mısın? Tamam. Saçma bir örnek oldu.
Ya paşa beni yakıştıra yakıştıra o manyakla yakıştırıyorsun ya.
Tamam lan, lafın gelişi söyledik işte.
Laf öyle geliyorsa gelmesin abi hiç.
Ne yapayım lan söylesene ha. Sen de gönül işlerinde ser verip sır vermiyorsun. Biz de öyle lafın gelişi misal falan diyoruz. Oğlum delikanlı adamsın ya. Yok mu şöyle kalbinde gönlünde yatan bir aslan?
Yok abi. Allah Allah yok öyle bir şey.
Lan bana bak. Sen bir böyle kızardın bozardın. Bak son defa söylüyorum. Eğer biri var da söylemiyorsan bu sefer gerçekten bozulurum ha.
Ya yapma paşa Allah aşkına ya. Hem görmüyor musun canımız elimizde emanet dolaşıyoruz. Aslan peşinde koşacak halimiz mi var?
Hastayı ziyaret edebilirsiniz.
Mert bak biz bu adama yardım ettik falan yaralı diye ama...